Bu videoyu izleyen herkese selam. Bu videoyu çekmemin tek bir sebebi var: size dürüstçe bir değişimi anlatmak. Bu kanalın geçmişinde Savaşçı Türk adıyla yayınlanan çok sayıda video vardı ve bu süreçte savunma ve güvenlik konularına duyulan ilgiyi zaman zaman daha duygusal bir dille yansıttım. Ancak zamanla iki gerçek net biçimde ortaya çıktı. Birincisi, savunma sanayii ve strateji gibi konular duygu ile değil, analiz ve bilgi üzerinden konuşulması gereken alanlardır. İkincisi ise bu konuların YouTube 10 topluluk kuralları çerçevesinde çok daha dikkatli bir dil ve formatla ele alınması gerektiğidir. Savaşçı Türk kanalı bu süreçte YouTube 10 topluluk kuralları kapsamında çeşitli kısıtlamalara maruz kaldı ve YouTube tarafından yayınlanmış birçok videonun kanaldan kaldırılması talep edildi. Bu durum bir tercih değildi, zorunlu bir sürecin sonucuydu. Bu noktada şunu açıkça söylüyorum, bu değişim bir keyfiyet değildir. Bu değişim mecburi bir reformdur. Ama aynı zamanda bu reformu bir geri adım olarak değil, doğru yönde atılmış, bilinçli bir olgunlaşma adımı olarak görüyorum. Bu nedenle kanalda köklü bir dönüşüm kararı aldım. Kanalın adı değişti, format değişti, dil değişti ve bu değişim içeriği geri çekmek için değil, içeriği daha sağlam, daha sürdürülebilir ve platform kurallarıyla tam uyumlu hale getirmek için yapıldı. Bugünden itibaren bu kanalın adı Son Kale. Son Kale, sloganlardan değil, kavramlardan konuşan, gürültüden değil, analizden beslenen, yüzeyden değil, derinlikten ilerleyen bir kanal olacak. Burada savunma sanayii, tek tek ürünler ya da başlıklar üzerinden değil, stratejik bağlamı içinde ele alınacak. Bu kanalda savunma sanayii analizleri yapılacak, stratejik denge ve caydırıcılık kavramları açıklanacak, teknoloji, doktrin ve entegrasyon ilişkisi konuşulacak ve büyük resmi anlamaya yardımcı, eğitici içerikler üretilecek. Yaklaşımımız net, konular kişiler üzerinden değil, kavramlar üzerinden ele alınacak, dil sade, dengeli ve saygılı olacak ve her içerik yayıncılık sorumluluğuna ve YouTube topluluk kurallarına uygun şekilde hazırlanacak. Ama bu sadeleşme içeriğin basitleşeceği anlamına gelmiyor. Burada anlatılanlar basit özetler olmayacak, yüzeyde kalan yorumlar yapılmayacak ve her video düşünülmüş, temellendirilmiş ve bütüncül bir çerçeveye dayanacak. Son Kale bir slogan kanalı değildir, bir ajitasyon alanı değildir, bir taraf tutma mecrası hiç değildir. Son Kale, Türkiye penceresinden savunma sanayine bakan, stratejiye odaklanan ve izleyicisini bilgilendirmeyi merkeze alan bir analiz kanalıdır. Bu yolda benimle kalmayı seçen herkese teşekkür ederim. Burası Son Kale, son hat, son denge.